After Credit'e hepiniz hoş geldiniz.
Yarı yıl tatilinde tatil ödevini ne zaman yaparsın? Yapmazsın ki. İki.
Yap, yaptığın senaryodan bahsediyorum.
Hayır. Yaş Hayır, bir dakika. Yaş kaç?
Ya,
Yaş kaç? Hani kaçıncı sınıftayım? Bak onu söyle, dürüst davranacağım.
ya i- ilkokuldasın öyle düşün. İlkokul, ortaokul zamanları. Yani yarı sömestr tatiline çıktın. E, ödev var. Ödevi ne zaman yaparsın?
Ha, ilkokuldayken on beş gün tatil değil mi bizim sömestr tatilleri?
Evet evet on beş gün tatil.
on beş gün tatilde ben ödevi son cumartesi pazar yaparım.
E, ben mesela
Pazartesi o pazartesi okul vardır. Son cumartesi pazar ödev yaparım.
ben mesela şöyle yapardım. E, son karneyi aldım, eve geldim. Daha üstümdeki üniformayı değiştirmeden ödevimi yaparım. Geri kalan geri kalan on beş gün yatarım.
O kadar hızlı.
Bir daha
Bir daha bir daha bir a bir daha bir işim olmasın diye.
bir daha bununla işim olmasın.
Ercan, sen küçükken de çok tehlikeli bir insanmışsın be oğlum.
Hani vakti iyi değerlendirmek derken ben o son güne bırakılan ödev beş dakikada yapılsa on beş gün o benim üstümde yük.
Bak Do Zaten şöyle bir şey var. Mesela son cumartesi pazar mesela hacı hani şey yapamıyorsun. Hani konsantrasyonun sıfır. Çünkü on hiç okul şeyinden uzaklaşmışsın on iki gün boyunca. Hani o stresten şeyden ya da o azimden ne di ne diyeceksen ona. Ondan uzaklaşmışsın. Son iki gün ona adapte olmaya çalışıyorsun. Zaten senin yaptığın aslında doğa doğru. Senin yaptığını kaç kişi yapıyordur lan acaba o zaman?
Bilmiyorum. Arkadaşlar yorumlarda bahseder.
Ben mesela kanka benim mesela çevremi düşünüyorum. Kanka bizde zaten ödev yapan yoktu da. Hani hani bizde ödev yapan yoktu. Yapanlardan da kanka hepsi son gün yapıyordur ya. Ya ben
Son gün e, bırakma işi şöyle bir tehlikesi var. Son günde son güne bırakabilirsin ya mesela hani sabahında "Zaten sabah yapayım akşam nasıl olsa yaparım diyebilirsin ya mesela ertelemek budur ya. Hani bir ümit akşam akş- akşam da ödevin başına oturursun.
Doğru doğru.
Ulan akşam bitiremeyeceğinin fa- farkına varırsın. E, ulan dersin sabah erken kalkar bunu yaparım. Sabah da erken kalkıp direkt gidersin. O kadar vaktin olmaz. Okulda yetiştiririm dersin. Hep böyle bir konuşturma. Gerek yok. Gel, bitir, yat. Bu kadar.
Kanka seninki çok iyiymiş ya. Senin mevzu çok iyiymiş de. Mesela bir daha dönsem bu olayı kullanırmışım ha. Bana çok mantıklı geldi.
Ee, o zaman sana şöyle felsefik bir soru da sorayım.
Sor.
Ee, insan topraktan geldiyse toprak neyden geldi? İnsan maymundan geldiyse maymun neyden geldi?
Abi sen abi çok zor soru biliyor musun? Çok zor soru. Mesela ben her zaman şeye inanmışımdır. Ben de ej- bence ejderhalar var. Ben mitolojik varlıkların hepsi, hepsinin var olduğuna inanıyorum mesela.
Bence de ejderhaların var olduğuna ben de inanıyorum.
İstisnasız. Yani bir yerde bunlar var, anladın mı? Bir yerde bunlar yaşadı. Ben öyle bakarım. Çünkü götten sallama ejderha üretemezsin abi. Hani götten sallama ejderha fikri günümüze kadar gelme ihtimali yüzde sıfır. Ben öyle bakarım.
Bak bu kadar karizmatik bir hayvan çizimi olamaz mesela anladın mı? Mesela ejderhaya baktığımda böyle böyle hani karizmatik bir duruşu var.
Ya onu diyorum ya kanka.
Mesela neydi o? Karınca yiyen gibi tipsiz bir hayvan değil.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şey var bir de mesela. Atıyorum hani işte yok eee, işte bu mitolojik varlıklar işte gerçeği yansıtmaktır falan böyle anlatıyorlar ya işte ya. İşte profesör bilmem ne çıkıp anlatıyor, bilmem ne çıkıp da anlatıyor falan. Yok şunu, şunu araştırdık, şurada bulduk, şunu bulamadık bilmem ne. Ejderhalar dinozordan üretilmiş mit bir varlıktır. Gerçek değildir falan. Hacı üretemezsin.
Üretemezsin abi imkansız.
Abi böyle bir şeyi kafanda canlan. Mesela tek boynuzlu at vardır, anladın mı? Yani tek boy unicorn vardır abi. Ben ben buna inanmak istiyorum Ercan'ım.
Unicorn konusunda çok emin değilim ama yani Dinozor, ejderha konusunda okeyim yani.
Ben bu ben ben buna inanmak istiyorum. Kanka kanka bence var ya, bu işler
Abi ej- ejderin meyvesi var ya. Nasıl ejder olmaz?
Doğru dedin orada. Onu doğru dedin. Erco, misal şimdi okuldan eve geldin.
Efendim? Evet.
An annen güne gitmiş. Günden gelecek o Şükriye teyzenin kaba koyacağı herhangi bir şeyi bekliyorsun. Hani senin oğlan evde açtır, okuldan gelmiştir, al bunu da oğlana da götür. Hani günde olur ya muhabbet.
Şükriye teyze o, sa- o, o dakikadan sonra en sevdiğim insan.
Hani Heh, o tabakta olmazsa olmaz nedir mesela?
Gün tabağında olmazsa olmaz, olmaz benim için ıslak kektir mesela, anladın mı? En çok onda mutlu olurum çünkü.
Bu kakaolu karet karemsi şeyden bahsediyorsun değil mi hacı?
Evet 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 evet.
Bu dü dümdüz ıslak kek mevzusu.
Hani dümdüz ıslak kek. Hani şey, hani böyle hazır yapım ya da pastane yapımı değil. Direkt el, el yapımı ıslak kek. Mükemmel bir şey.
Kanka bence de inanılmaz bir şey o ya. Ben normalde bu kek mek işlerinde pek yokum ama bu ev yapımı ıslak kek mevzusu harbiden iyi bir mevzu. Erkeklerin ideal hazırlanma süresi evden çıkmadan önce.
Kanka erkeklerin ideal hazırlanma süresi. Bak şimdi akşamdan git, nereye gideceğim belli. Sabah uyandın.
Zaten akşamdan ne giyeceğini kafanda aşağı yukarı belirlersin.
Artık ne giyeceğin zaten bir erkek adamın çok fazla giyeceği şey yoktur zaten. Giyeceği şey belli, üç beş tane bellidir.
Aynen kanka. Ne giyersen giy zaten aynı kıyafeti giymiş gibi olursun.
Aynen. O yüzden sabah uyanırsın. Bak uyandın. E, yüzünü yıkadın, elini yüzünü yıkadın. Kıyafetini giydin çıktın. Bu kadar. Bak bu kadar.
Kanka bir de bir de aynı fikirdeyim. Yüzde yüz katılıyorum. Yüzde yüz. Dakika bazında, dakika bazında bana bir dakika ver. Ona göre bir şey söyleyeceğim çünkü. Dakika bazında ama.
Kanka bak uyandın. E, veya af- homurdandın. Telefona baktın. Esnedin, gerildin falan bir şey oldu.
Kanka m- maksimum
E, maksimum bak çok çok maksimum. Bu Uber'ini söylüyorum. Çok maksimum e, on dakika.
on dakika bende. Benim de kafamda geçiyor. on birinci dakika evde kalana sıkıntılı derim. Bak açık konuşmak gerekiyorsa da yani bazı şeyleri sorgulaması lazım.
Abi da- daha
Hani bazı şeyleri sorgulaması lazım. Kanka çünkü erkeklik mevzusunda yani erkek dediğin hacı elini yüzünü yıkarsın, pantolon, tişört çıkar gidersin. Bitti bu kadar. Geçen Kutsal Damacana beşe gittiğimi söylemiş miydim Ercan'ım?
hayır. Yorumlarını alalım.
Fer- Feridun Düzağaç konserine gittik ya.
Evet.
Kutsal Damacana beşe gittim hacı. Ama ben girerken doğruyu söylemek gerekirse ben zaten beklentim sıfırdı. İzlediğim, sinemada izlediğim a- açık ara en kötü filmdi. Bak açık ara. Bak bir de biliyorsun kanka iyi film izleyicisiyimdir ben yani. Ama ya abi bu kadar hiçbir şey olmaz bir filmde ya. Bu kadar kötü olabilir film. Bak üç beş kişi toplanalım, birisi bize prodüksiyon versin, aynı şeyi çekeriz.
Kanka izlemedim ben. Hani ben fırsat bile vermedim ona.
Kanka zaten ben- bende dört falan yok ha. üç üç dört falan muhtemelen bende yok galiba.
Ben de
Hafızada yok yani. Onları izlememişimdir muhtemelen.
ben de üç üçe kadar var. üçte hani yokluktan izledim. Hani böyle televizyonda çıktı. E başka yapacak bir şey yok. Öyle izledim. Hani üçü öyle izledim. iki güzel, bir iki güzeldi. bir iki güzeldi. Onu kabul etmek gerekiyor bence. Kendi açımdan.
Ya bak Şafak Sezer'in eski Şafak Sezer eskiden zaten bu mimikler falanlar pişmanlar mesela. İyi kanka zaten. Yani kü- Şafak Sezer eskiden kötü bir sanatçı falan demiyoruz. Ha gayet hani komedi dalında yaptığı filmler Kutsal Damacanalardan ziyade Kolpaçino'lar falan da iyidir kanka, ben severim yani.
Şey diyeceğim. Hani Acaba Şafak Sezer'in bu mizah düşüşünde botoksların etkisi nedir?
yüzde yüz etkisi var kanka. yüzde yüz. Niye etkisi var biliyor musun?
Mimik.
Şimdi mimik ada- mimik adam ya biraz. Mimik adam olduğu için abi mimik yok ki. Abi oynarken göz sağ göz aşağı düşüyor adamın. Durup dururken yol- yolda yürüyor filmde. Sağ göz aşağı düşüyordu bir anda. Yemin ediyorum sana.
Bence bu mi- botoks işlerine hiç girmeseydi daha iyiydi.
Hiç girmesine gerek yoktu kanka ya. Hiç sıfır yani. Erkek için o kadar botoks gerekli midir?
Bence sinema film oyuncusu için botoks hiç gerek değil.
Öyle. Mesela güzel kadınlar var kanka. Mesela atıyorum hani güzel oyuncularımız var temelde. Genç oyuncularımız var. Hemen peşin sıra bir örnek vereyim. Melisa Döngel.
Evet.
Kanka kadın kendini bitirdi. Ben sana o kadar söyleyeyim. Zaten o Eser Yenenler'in linçine katılmıştı. Ben kadının o hani dizilerden, filmlerden başka şeyini bilmem yani. Hani sosyal hayatında nasıl konuşuyor bilmem. Orada bir kadının konuşmasının tarzını pek sevmemiştim bana. Ukala gelmişti, yalan yok. Ama ondan bağımsız hacı bir estetik var. Bir botoks gibi şeyler var. Şimdi botoks estetik mi? Bence estetik. Sonuçta dokunduruyorsun abi.
Dok- Dokunduruyorsun.
Dokunduruyorsan estetiktir. Ben öyle bakarım.
En azından bir şeyler değişiyorsa, yani bir görüntüde bir değişiklik varsa bence estetiktir.
He, ha, estetik yaptıranlara da bir şey demiyorum ben. Sıkıntı yok. Yaptırsın. Güzel oluyorsa falan filansa sıkıntı yok. Ona bir şey demiyorum. Hayatta demem de zaten. Beni ilgilendirmez. Ama ve lakinsi iyi bir güzel bir oyuncunun yapmasının bir anlamı yok. Ya da yakışıklı bir oyuncunun yapmasının ne anlamı var?
Bence zaten zaten orada bir sıkıntı var.
Ben onu anlamıyorum abi. Zaten iyisin ki.
Hani sen zaten güzelsin, yakışıklısın. Senin buna ihtiyacın yok ki.
Aynen. Ya diyorum ya.
Kendine bu damgayı niye katıyorsun ki? Sen zaten hiçbir şey yapmasan güzel diyecekler sana zaten. Ben kendime bu damgayı attırmazdım mesela.
İşte diyorum ya. Şey muhabbetine ne diyorsun kanka? Evde film izlerken ne yersin? Sinemada film izlerken ne yenmeli?
Evde cipsimi alır yerim. Sinemaya gittiğimde kanka ben sinemada çikolata yemeyi seviyorum. Çikolata.
Kanka sinemadaki patlamış mısırlar eskisi kadar güzel değil bence ya. Ben bunu düşünüyorum.
Ya ben ben patlamış mısır olayında çok yokum. Ben patlamış mısırı çok sevmiyorum. E, Bir de hani sinemaya gidiyorsun yağ, yağlı yağ, yağlı yağlı mıs.
Aynen ben be- benim de aram yok. Aynen. Kanka o elin yağlı. Film sonuna kadar üstüne sürsen üstün yağlanacak. Ağzın yüzün yağlı. Islak mendil sıkıntısı.
Abi
Hadi ıslak mendil bir şekilde gittin. Sen de zaten olmaz ıslak mendil bulunu, yanında bulunan erkek gaydir de. Hani onu bir kenara koyuyorum. Hani atıyorum manitayla gitti, manitanın çantadan çıktı. Hani sildin yetmiyor. Çünkü yine böyle bir yağımsı şeyler geliyor eline. Ya ne bileyim ya.
kanka o yüzden ben e, en temiz bana çikolata geliyor.
Kanka o iş.
Ben sinemada çikolatamı alır yerim.
Bak,
Yani sinema cips yerken çık- cart curt cart curt cart curt sesi başkasının rahatsız ettiğini düşünmek beni çok rahatsız ediyor.
aynen.
O yüzden kimseyi rahatsız etmemek adına direkt alıyorum çikolatamı, keyifle yiyorum.
Aynen kanka. Doğru. Doğru.
Ama evdeysem cipsi katır kutur çatır çatır çutur yerim.
Do Tabii tabii kanka. sekiz on çeşit şeyimizi alırız. <chuckles> Anladın mı? Çerezimizi alırız kanka. Hani filmin o ilk on beş dakikası eskitiriz. Sonra bir saat kırk beş dakika <chuckles> avel avel film izleriz kanka. Hani öyle takılırız, anladın mı?
Yani zaten hani filmin yanında açılan şey film izlerken yenmez. Filme başlarken yenir ve yani başlamadan biter.
Doğru dedin. Öyle olması lazım zaten kanka. Öyle olması lazım. Kanka ben de aynı fikirdeyim. Ben e, Pepsi'yi seviyorum. Sinemada Pepsi işinde varım.
Ben genel olarak Pepsi'ciyim.
Bayağıdır dolmuşa binmiyordum Erco.
Evet.
Tamam mı? Bayağıdır dolmuşa binmiyordum. İki gün önce dolmuşa bindim. Dolmuş dediğim yani ufak bizim burada mavi dolmuşlar var.
Evet. Evet, evet. Minibüs, minibüs tarzı.
Otobüs tarzı yani minibüs tarzı.
Oto.
Kime yer verilmeli?
Artık o kalibre bende çok değişti. Eskiden hani gördüm orta yaşlıya bile yer verirdim. Ama teyzelerin davranışı beni çok irite ettiği için bazılarının, tabii hepsini ka- kastetmiyorum. Ee, artık iyice elden ayaktan düşmüş. Allah şifasını da versin bu arada. Çok seçiciyim artık. Eskiden hani herkese yer verme niyetindeyken artık herkese yer verme niyetinde değilim. Sadece belli kendi kriterlerim var. Artık çok teyzelere yer vermeye özen gösteriyorum.
Orta yaşlı, yani orta yaş dediğim ne? Ha, biz de otuza geldik de. Orta yaşlı dediğim kısım şu. Mesela kırk beş yaşındaki bir adam ya da bir, e, kırk beş yaşındaki bir kadına yer vermeyen birini anlayabiliyorum ben ya. Mesela kanka hani benim gözümde aa terbiyesiz gibi olmuyor. Neden olmuyor diye sorarsan. He tabii hastadır. Tipsel anlarsın zaten onu.
Ama hasta insanın suratını anlarsın zaten.
Hastadır, farklı bir şeydir. O farklı. Aynen o farklı. Ercan'ım şimdi bu e, otobüste, minibüste bir de kanka gerçekten şöyle bir şey var hacı. Bizde sanki yaşından üç beş yaş, dört yaş, beş yaş, on yaş büyükse bile yer verme mecburiyetindeymişiz gibi izlenim bırakan insanlar var. Ben, ben belki on saat çalıştım. Ben yorgunluktan ölüyorum abi. Ölüyorum yorgunluktan oğlum. Nasıl yer vereyim ya sana? Ayakta duramıyorum belki ben.
Böyle senin gözünün içine bakıyor, rahatsız ediyor ve tacizdir mesela bence.
yüzde yüz taciz kanka. Ee, en sevdiğim konulara geleceksek taciz kısmına.
<laughs> En sevdiğim konu deme lan.
<chuckles> Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Açıklamamı yapayım. Açıklama yapayım. Burayı keserlerse meserlerse bir yerde. <chuckles> Hayır. Niye en sevdiğim konu? Ben sana söyleyeyim. Kanka taciz işini, taciz işi çok başka yerlere gitti ya. Taciz işini bence insanlar kullanmaya başladı artık ya. Neden? Sebebini şöyle açıklayayım.
Çok basite indirgendiğinden bahsediyorsun yani.
Kesinlikle öyle. Ya şöyle basite indirgendiğinden bahsediyorum. Ga- ge- Bir şey paylaştım Instagram'da, görmüşsündür onu. Ya beni taciz ediyorlar, selam falan merhaba falan yazıyorlar diyor Instagram.
Ya o, o taciz.
Ne yazsın? Ha, hani ne yazsın dayı sana, ne yazsın, ne yazsın?
Ya o taciz değil bir kere.
Hani, hani sana ne yazmasını bekliyorsun ki sen mesela? Hani sana taciz etmemesi için hani mesela beyefendi senden hoşlanmış. Seni görmüş. Sana ne yazmasını istersin? Ama Kırşehirli Hüseyin yazdığı için o taciz sayıyor onu. İzmirli Emrecan yazsa, Antalyalı fer- profil fotoğrafı Ferrari'li Berke yazsa taciz olur mu?
Bak ben yani bu konuda ben de hemfikirim seninle.
Olmaz. Ben buna karşıyım işte kanka.
Hatta İz, İzmirli Emrecan, Antalyalı Berkecan seninle nahoş görüntüler sergilemek istiyorum dese taciz etmiş olmaz mesela.
Yüzde yüz. Yüzde yüz kanka. İşte ben buna karşıyım. Abi bir de öyle bir yere geldik ki kanka. Hani bu beni taciz etti dese etraftaki on tane erkek ağzını burnunu kıracak ile bu. Hani sebepsiz. Oğlum bizim burada kafede tıp öğrencisi yan masadaki kızla tanışmak için gidiyor. Diğer yan masadakiler lavuğu dövüyor.
Kanka işte o da çok fazla taciz olayı da var gerçekten.
Ya yüzde yüz kanka, bak yanlış anlaşılmasın. Hani her şekilde her şeyin karşındayız ve çoğu zaman erkek olmaktan utanıyorum. Çoğu zaman erkek olmaktan utanıyorum. Ama kadınların da bu işi, yani kadınların hepsini genelleme yapmıyorum ama Kullanan kadınların olduğunu da biliyoruz yani ve azınlık da azınlık da değiller bunlar.
Evet.
Bak onu da söyleyeyim. Sana göre bana göre değildir taciz olayı.
Aynen.
Taciz tacizdir.
Hadi.
Taciz tacizdir. Sen merhaba dedin taciz. Berkecan merhaba dedi. A, naber Berkecan? Öyle bir muhabbet yok abi. Merhaba taciz maciz değildir. Ben bir insanla nasıl tanışacağım ya? Yani bir kızla mesajlaşmak, bir kızla konuşmaya başlamak için kızın benden hoşlanmasını mı bekleyeyim? Zaten ben benden başka en az on on beş erkekle yarışıyorum D M kutusunda. Doğruya doğru. Bunları da konuşalım.
Adam senden beğenmiş, hoşlanmış, e, bir iletişim kurmak istemiş. Beğenmek zorunda değilsin. Yani kimse kimseyi beğenmek zorunda değil. Ha, bu konuda hemfikirim.
Tabii canım.
Hani ama sırf yani sen çocuğu beğenmedin diye beni me- merhaba diye taciz ediyor diyemezsin.
Diyemezsin tabii kanka. Ya hacı mesela kanka kendine açıklama yapmana fırsat vermezler bir de. Sosyal yaşantıda şu an öyle bir durumdayız. Kanka asgari ücretli birinin manita yapma durumuna ne diyorsun?
Evet.
Lüks derim.
Lüks bence de kanka. Ama orada da şu mevzu var. Karşındaki insan da çok önemli. Hani seni bunu al anlayış gösterecek mi? Gerçekten seni seviyorsa mesela bunu alttan alabilir.
Çok Çok zor biliyor musun?
Yani bunu ona, ona göre davranabilir. Ama o çok zor işte. Yani
Çok zor kanka. İlk başta belki, hani, şey gelebilir, hani, ta olsun bilmem ne, bunu yapmayız, bunu yaparız falan ama bir müddet sonra diğer arkadaşlarının diğer arkadaşlarının ya da manitası olan ya da çevresinde gördüğü ya da sosyal medyada gördüğü gördüklerinin yüzde doksan dokuzunu yapamadığını görünce şey diyecek. Bir de biz o kadar gerizekalıyız ki sen ve benim için söylüyorum. Diğer bizim gibi olan arkadaşlar da vardır. Eee, kadını öyle bir yere koyuyoruz ki kanka ama elimizde değil. Öyle bir yere koyuyoruz ki sanki ondan başka kadın yok. Kız da kendini şey oluyor. Bir zamandan sonra ilişkiye şey oluyor. Diyor ki ya ben daha iyisini bulabilirim. Ya kız şeyin farkındalığını kaybediyor, anladın mı? Hani aslında sen o kadar mükemmel değilsin. Hani bu farkındalığını, öz farkındalığını kaybediyor kadın orada. Orada kadının hatası. Orada bizlik bir şey yok aslında ama bizim yaptığımız başta hata. Aslında bizim yaptığımız hata da değil. Ben, ben her zaman şöyle bakıyorum olaya. Bir erkek seviyorsa böyle yapar.
bence de böyle yapmalı zaten. Kimse kimsenin seçeneği değil. Ben bir kişiyi seviyorsam o kişiyi seviyorumdur mesela, anladın mı? Hani başka benim için başka hiçbir, hiçbir alternatif, başka bir seçenek yok.
A a aynen öyle. Aynen. Bir de şey olur hacı. Mesela dışarı çıkıyoruz. Hani benim için problem yok, anladın mı? O mutlu olduğu zaman ben mutlu olurum. Nereye gittiğimizin hiçbir önemi yok.
Bir önemi yok kanka. Yani beraber e- eğlendiğim. Zaten karşıdaki insan eğleniyorsa, o aktiviteden mutlu oluyorsa sen zaten otomatikman mutlu oluyorsun.
Bir önemi yok. Bak sıfır önem.
Erkek kafası biraz budur.
Aynen öyle. Aynen öyle. Erkek kafası kesinlikle budur. Bir de kanka şöyle bir muhabbet de var şimdi. Atıyorum asgari ücretlisin veyahut da az para kazanıyorsun. Yani asgari ücretin üstünde para kazanan da az para kazanıyor bizim ülkede. O yüzden diyorum yani. Şahsen ben asgari ücretin üstünde para kazanıyorum biraz. Az para kazanıyorum. Oradan anlayabili- anlatabilirim kendimi.
<chuckles> Anladım.
Eee, ama kanka hani senin harcama yapacağın şeyler belli. Senin çünkü kişisel giderlerin var. Bir de kız arkadaşınla yapacağın giderlerin var. Şimdi benim param olduğu sürece hesabı ben öderim.
Evet, kesinlikle.
Benim param olduğu sürece ben hayatta kıza hesap ödetmem. Bak hayatta. Çünkü benim yetiştirme tarzım bu. Benim babam her zaman her yerde elini cebine atan bir insan. Ben öyle yetişmişim.
Evet kanka, öyle ortamlarda öyle olacaksın.
Aynen.
Karşıdakine elini cebine açtırmayacaksın.
He, param yok. Bak param yok. Kız arkadaşım hesabı ödedi. Ben buna alınmam da. Hani ben bunun hani bunun gurur meselesi yapmam.
Abi ayrı.
Hayatta yapmam. Hayatta. Çünkü bu böyledir. Çünkü benim param belli amına koyayım. Hani Ben bunu bitecek bu para anladın mı?
Ya sonsuz bir paramız yok.
Hani sonsuza kadar harcayamayacağım için. Aynen buna da mecburum bir anda ve buna da anlıyor anlıyorum. Ama kız bir zamandan sonra bu anlayışını kaybediyor bu konuda. Yani diyor ki ya şunu yapıyorduk yapamıyoruz. Bunu yapamıyoruz'a geliyor muhabbet, anladın mı? Bunu da söyleyemiyor. Kendi kendine kafasında ilişkiyi bitiriyor. Bitirdikten sonra ayrılıyor. Mal gibi ortada kalıyoruz.
Üzücü bu durum.
Kanka yüzde yüz üzücü bir durum, üzücü bir durum ya. Yani bir de kanka erkek çok basit. Erkek bir kıza harcama yapıyorsa, masraf ediyorsa o kadına değer veriyordur. Erkek erkek yatırım yapmadığı hiçbir kadını sevmez.
Evet, erkek bir kadın seviyorsa kesinlikle yatırım yapıyordur. Yatırım yaptığı kadını kesin seviyordur.
Yüzde yüz kanka. Yani kadınlar bir zamandan sonra bu ilişkiye başladığı insanın durumunun elverişsiz olduğunu ilk başlarda çok anlayışlılar. Bak buna hakkını yemeyeyim ama zamanla bu anlayışlarını kaybediyorlar bence. Şahsi fikrim. Hepsi değil bu arada bak. Tecrübelerime ve çevremdeki tecrübelere dayanaraktan söylüyorum ben bunu.
Ya tabii canım. Yani ilk başta ha, tamam okey. Ha, o da istiyor. Çünkü özeniyor kanka, anladın mı?
Bak onu onu da şey anlamıyorum hani, eee, onun da hani öz özenmesini falan yanlış anlama ama ben neyi yadırgıyorum burada?
Ya
Ya ama en başta da böyleydi bu iş.
sen böyle bir şey vaat etmediğin için.
Ha bunun Aynen. Bunun farkındalığını sen kaybettin. Ben buna kızıyorum.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to.